Evet, jQuery'de önemli konulardan bir tanesi de arkadaşlar Ajax'tir. Yani Ajax'te daha az kod yazarak arkadaşlar gerçekleştirebilirsiniz. Ee, Ajax biliyorsunuz arkadaşlar veya AJAX diyelim biz. Ekranı arkadaşlar refresh etmeye gerek kalmadan X M L H T T P requestlerini kullanarak arkadaşlar web sayfasının içindeki bir kısmı, sadece bir kısmı değiştirmemize yarıyordu. Eğer bir web sayfası ise arkadaşlar, örneğin şurası, örneğin şurası. Arkadaşlar bir e, H T T P request isteğiyle sadece burasını değiştirebilirsiniz veya sadece burasını değiştirebilirsiniz. Peki bunu yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? E, biraz kod yazıyorduk. E, bir istekte bulunuyorduk sunucudan. O isteğe de cevap geliyordu. Burada arkadaşlar istek bulunmak çok çok kolay. Diyorsunuz ki örneğin burası tamamen gördüğünüz butona klik yapıldığı zaman şu fonksiyonu yerine getir. Fonksiyonumuz ne arkadaşlar? Demo nokta text dosyasını load yap, yükle. Nereye yükle? Şu div etiketinin içine yükle. Bitti arkadaşlar. Tabii bir önceki kodu açarsak arkadaşlar burada tabii böyle bir kod yazmış mıyım yok. JavaScript kodunu açarsanız arkadaşlar aradaki farkı göreceksiniz. JavaScript'te cidden buraya daha fazla kod yazıyorduk arkadaşlar. Şu işlemi yapabilmek için. Tabii hocam burada eksikler var diyeceksiniz. Örneğin dosya yüklendi mi yüklenmedi mi? Hani iki yüz kontrolü yapıyorduk. dört yüz dört mü? Yani sayfa gelmedi mi? Belki istek gelmedi. Veya zaman aşımına uğradı. Arkadaşlar bakın onların kontrolünü yapmadım. Veya onun için bir hata mesajı vermedim. Sadece yaptığım şu arkadaşlar. Demo text'i çektim. Bunun için burada bir örnek var mı bakalım. Arkadaşlar basitçe görelim diye. Şöyle. Bakın arkadaşlar demo text'i getireceğim. Geldi. Şuraya div etiketinin içine yapıştım. Div etiketi arkadaşlar şu şekildeydi. Load dediğinizde arkadaşlar şuradan gelen yazı. Bakın. Tamamen yazı değişti arkadaşlar. Onun içinden gelen yazı buraya aktarıldı. Tabii ki şunu yapabiliriz arkadaşlar. F on ikiye basıp run deyip arkadaşlar. Ardından değil mi? Sonuç tamam. Get deyip arkadaşlar. Bakın demo text'i içeriğine bakabilirsiniz. Şu geliyor arkadaşlar. Şu metin bana geldi. Evet, bunu da hatırlamış olduk. Demek ki JavaScript'ten de hiçbir farkı yok arkadaşlar. Arka planda bir metin geliyor.
Şimdi burada tabii e, ne dedik? iki yüz, dört yüz dört. Nerede bunlar hocam? Bunlar var arkadaşlar. Gitmedi, hiçbir yerde durmuyor. E, gitmedi arkadaşlar, burada var. Fakat load yaptınız ya. Load'un sonuna arkadaşlar function olarak bunları ekleyebiliyorsunuz. Function'ın içine de response text, status text, sunucu e, sonucunu çekmek için arkadaşlar. Ve şu şekilde X H R türünden üç tane arkadaşlar parametre alan bir fonksiyon yazıyorsunuz. Örneğin status text success'te ne yapmış adam? iki yüzü arkadaşlar success demiş. Bu artık e, jQuery success'i kullanıyor. Daha anlaşılır olsun diye. Çünkü iki yüz arkadaşlar normal kullanıcı tarafından anlaşılamıyor. Aslında iki yüz deseymiş yani sonuçta web işini bilen biz, bizler gibi kişiler arkadaşlar iki yüzün ne olduğunu biliyor. Ardından alert yapıyor arkadaşlar. Uyarı veriyor. Bakın başarılı şekilde yüklenmiştir. Aksi takdirde arkadaşlar error veriyor. Buraya X H R status bilgisini yazdırıyor arkadaşlar. Ve status text bilgisini yazdırıyor artık neyse sorun. Burada da arkadaşlar tabi hata mesajı çıkacak. Neyden olduğu çıkacak ortaya. Burada tabi isteğimiz neydi arkadaşlar? Burada load isteğiydi. Diyeceksiniz hocam ben load değil de get veya post gönderebilir miyim? Şimdi post göndermek ne demek arkadaşlar? Örneğin inputlarını yazdınız, yazdınız, yazdınız. Bir tane submit butonu yaptınız. O submit butonunu yaptığınızda şuradaki text box'a yazdığınız sonuçlar sunucuya gitsin. Post. Ayrıca arkadaşlar get'te e, o klasik her zaman kullandığımız bir web sayfasına arkadaşlar veri göndermek için de kullanabilirsiniz. Bakın burada herhangi bir veri load'da göndermiyorum arkadaşlar. İstiyorum. Text'i istiyorum. Ama veri göndermem lazım oraya. Arkadaşlar şu şekilde get veya post'la karşı tarafa veri gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Bakın demo alt çizgi A S P dosyasına şuradan data arkadaşlar status get data ve status. Şimdi tabi burada e, burası arkadaşlar artık sunucu tarafı. Sunucu tarafında burada bir kod çalışıyor. Buradan gelen arkadaşlar bunları alıyor ve işleyip size cevap da gönderiyor. Peki e, şimdi ben bunu nasıl yapacağım? E, tabii ki arkadaşlar şurasını benim çalıştırma şu anda göstermeyeceğim. Buradaki kodu. Çünkü orası da ayrıca bir kod dünyası. Şu anda arkadaşlar hep client tarafında kaldık. Client tarafından çıkmayı düşünmüyorum. Ama şöyle yapalım. Arkadaşlar get post'u en güzeli buradan bir örnekle görmek. Bakın arkadaşlar send diyorum. Bakın success yazıyor. Gönderildi diyor. Ve bitti arkadaşlar. Gönderilen veriyi de görüyorsun. Artık bunu artık şu dosyada alacaksınız, işleyeceksiniz. İsterseniz de bu tarafa cevap göndereceksiniz. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar Yerine post'u da görelim. Arkadaşlar post'ta da bakın şöyle. Şu dosyaya git. Name'i Donald Alt, city bilgisi olan şöyle arkadaşlar bir JSON dosyaya gönder. Bakın JSON diyorum buna. Arkadaşlar karşı tarafta da sunucu tarafına gittiğinde name özelliğini al, site özelliğini al diyecek, çekecek. Bunu da görelim. Bakın arkadaşlar gönderdim. Artık orada ne işlem yaparsa onlar üzerine login işlemi mi yapıyor? Yoksa bunlar üzerinden bir arama mı yapıyorsunuz? Artık arkadaşlar sunucu tarafında size kalmış durumda. Dediğim gibi sunucu tarafına şu anda girmiyorum arkadaşlar. Ne yaptık biz şimdi? Dolar nokta get, dolar nokta post'u da görmüş olduk arkadaşlar. Burada basitçe arkadaşlar e, sunucu tarafında gösteriyor size ama ben şu anlık dediğim gibi sunucu tarafına girmiyorum ki A S P göstermeyeceğim size arkadaşlar. Ama burada bir A S P örneği de var. Evet arkadaşlar, geldik, get yaptık, post yaptık. jQuery'nin diğer projelerine bir bakmaya geldi arkadaşlar sıra.